Ben tek kişi olarak bir şeyi, bir gerçeği çok önemli, Türkiye'nin önünü açacak, birçok yapay sorunları birdenbire halledecek bir olaydır. Kritik ve yaratıcı düşünen insanlar ne olur? Bu insanlar toleranslı olur.
Sahtekarlar. Kızıyorum.
Toleranslı olur.
Salaklaşmış, aptallaşmış milletin sorgulama hakkınız yok, düşünme hakkınız yok.
Toleranslı olur. Toleranslı olur. Toleranslı olur.
Cahil, <laughs> sahtekar, başına işesinler seni. Deve sidiği iç üzerine şifa bulursun.
Allah belanızı versin siz. Toleranslı olur.
Korkak adamın tekisiniz.
Toleranslı olur. Toleranslı olur.
Allah cezasını versin bu zalimlerin.
Toleranslı olur.
Korkunç boş bir adam.
Bu insanlar sorunlara pratik, çok güzel çözümler üretebilirler.
Tam takır, tım tıkır.
Toleranslı olur, toleranslı olur. Bu insanlar sorunlara pratik, çok güzel çözümler üretebilirler.
Allah cezanızı versin.
Kritik ve yaratıcı düşünen insanlar ne olur? Bu insanlar barış içinde yaşamasını öğrenirler.
Geri zekalı bu vahşiler, aptallar, korkunç, zalim insanlar. Geri zekalı mı ya?
Barış içinde yaşamasını öğrenirler.
Bu canavar, bu vahşi adam, şeytan, ulan sahtekar herif.
Barış içinde yaşamasını öğrenirler.
Allah belanı versin senin.
Bu insanlar sorunlara pratik, çok güzel çözümler üretebilirler.
Allah belanı versin senin.
Barış içinde yaşamasını öğrenirler.
Allah belanı versin senin. Allah cezanızı versin.
Daha iyi yasalar çıkarırlar.
Allah belanı versin senin.
Ve bu insanlar çelişki içerisinde olmazlar.
Ben hayatımda çok mutlu bir insanım. <laughs> Bu adam utanmaz herif, bu sahtekar.
Ve bu insanlar çelişki içerisinde olmazlar. Yani sosyal çelişki veyahut da doğayla çelişkili şeyler yapmazlar. Onun için her yönden Türkiye'nin önü açılır. Rabbim size şu kafatasınızın içerisinde taşıdığınız bir buçuk kiloluk şeyi muhallebi niyetine yememenizi,
Sen de cahilsin güzel kardeşim.